ERMT02 Risk Kontrol Listesi transaksiyonu. Bu transaksiyonda aksiyon girilmiş risk kayıtlarını raporlayabiliriz. Listele butonuna hiçbir kriter girmeden basıyorum. Herhangi bir kayıt gelmedi. Tarih aralığını genişletiyorum. Ve tekrar listele butonuna basıyorum. İçerisinde aksiyon olan iki tane risk kaydım görüntülendi. Burada kayıtlar ağaç yapılanmasıyla görüntülenir. Hiyerarşinin üst kısmında risk kayıtlarının kendisi, alt kısımlarında da aksiyon bilgileri bulunur. Filtreleme kısmında risk kaydının kendisiyle ilgili bilgiler ve ayrıca aksiyonun durumuyla ilgili bilgilere göre de filtreleyebiliriz. Aksiyon değerlendirme statüsünün anlamı, aksiyon sorumlusu olarak atanmış kişilerin aksiyon kayıtlarını doldurup doldurmadığıdır. Aksiyon durumu, aksiyonun devam ediyor mu, tamamlandı mı yoksa iptal mi durumunda olduğudur. Kullanıcı bilgisi, destek tablosundan aksiyona sorumlu olarak atanmış kullanıcı grubunun seçilmesidir. Kontrol listesi durumu, kontrol listesi ID, ERMT05 transaksiyonuyla yaratılmış risklerin filtrelenmesi içindir. Filtreleme haricindeki seçeneklerimiz ise listede hali hazırda var olmayan kolonların gösterilip gizlenebilmesi. Açıklama kolonlarını göster seçeneğine tıkladığımızda listemizin sağ tarafına doğru açıklama bilgileri ekrana gelecektir. Tarihleri göster ve destek tabloları ile ilgili ID'leri, puanları göster seçeneği. Bunların dışında herhangi bir risk kaydını daha detaylı incelemek istersek, risk detayını aç butonunun kulakçığıyla göster ya da değiştir seçeneğiyle detaylı incelememizi yapabiliriz. Seçmiş olduğum 10 risk numaralı kaydı risk detayını aç göster butonuyla daha detaylı incelemek istiyorum.
Risk kaydımız görüntüleme özelliğiyle açıldı. Kaydet butonu kapalı. ERMT02 risk kontrol listeleri transaksiyonu bu şekildedir.